Ben her şeyi onun için yaptım. O kurtulsun diye, o yaşasın diye yaptım. Bütün bunlar onun için başladı. Gencecik bir kıza nasıl kıydın? Nasıl öldürdün onu?
Onu ben öldürmedim. Terastan düştü kendi kendine. Bebeğimi almaya çalışıyordu.
Toprak senin bebeğin değil. Toprak benim oğlum.
O benim oğlum. Onu ben istedim. Toprak için hayatımı mahvettim ben.
Toprak için hayatını mahvetmedin sen. Kendi hırsların, isteklerin için mahvettin. Ne Toprak ne de Ece senin umurunda bile değil. Bir sürü insana kıydın sen. Bir sürü insanın canına kıydın. Ne için? Değdi mi? Mutlu musun şimdi?
Kahraman iyi misin? Ya bembeyaz olmuşsun. Gel şöyle otur bakayım.
Elif nerede?
İçeride, nezarethanede.
Ne?
Beni içeriye almıyor. Sen gider misin yanına Müjgan?
Giderim. Nerede nezarethane? Neyse ben bulurum.
Bu nasıl bir kabus dede ya?
Kardeşim, pes etmek yok.